Merhaba, nostaljik parçalar size geçmişi hatırlatıyor ve ruhunuza iyi geliyorsa eğer size hemen bu büyük boy metal nostaljik saatimizi tavsiye edeceğim.
Gerçek cam yüzey, dayanıklı metal gövde ve klasik tasarımı bir arada olan saatimizi metal kulbundan tutarak istediğiniz yere rahatça taşıyabilirsiniz. Işıklı özelliği sayesinde gece tek dokunuşla arkasındaki düğmeye basarak saatinizi görebilirsiniz. Saatinizi ayarlamak için arkasında bulunan ok işaretli düğmeyi kullanmanız gerekmektedir. Alarmı kurmak için ise zil işareti bulunan düğmeyi kullanıp güçlü çift çan alarmı ile sabahları nostaljik bir enerjiyle uyanarak güne başlayabilirsiniz. Saatimiz tek bir kalem pille çalışmaktadır. Hem işlevsel hem dekoratif olan saatimiz her köşeye nostaljik bir zarafet katar. Kaktüskedi ışıklı gümüş metal saati ile siz de zamanı şıklıkla yakalayın. Saatimizin ölçüleri ise 11'e 15 santim olup her açıdan rahatça okunur.
Siz de eğer yüksek sesli bir çalar saate ihtiyaç duyuyor, aynı zamanda nostaljik olsun istiyorsanız bu saatimize hemen sahip olmak için satın alabilirsiniz.